Arabanı da çek.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bayramın ikinci gününden herkese. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar olduk yine. Canım sesini kıs. Ben telif yemeyeyim. Ee, arkadaşlar ben açılış yapmayı unutmuşum. Şu an şeydeyiz. Ee, Hasan'ın teyzesindeydik. Çıktık. Yani evde açılış yapmayı unutmuşum. Zaten onu, onu da çektim size. Birazdan görürsünüz. Şimdi yoldayız arkadaşlar. Eve gidiyoruz. Daha doğrusu amcamlara gideceğiz. Ondan sonra eve gideriz. Bize de misafirler gelecekmiş. Arayıp duruyorlar. <laughs> Tamam dedim, heyecanlanmayın, geliyoruz eve. Dikkatli gideceğim. Öyle şimdi eve gideceğiz ama biraz böyle dal- dalgınlık oldu. Bilmiyorum niye acaba. Böyle bir dejavu oldum az önce. Amcamın arabasına benziyor. Neyse arkadaşlar, eve gidince görüşürüz. Hasan sen ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim çok şükür.
Hasan göbeğin şişti ha.
İyi. İki tabak yemek yedim valla.
Hasan her yerde az az yedi. Teyzesinin evinde teyzesinin yemeklerini çok seviyor ya. Vallahi onun da yemekleri gerçekten güzel. Yani iki tabak yedi vallahi. Ama biz bu önümüzdeki günlerde yine gideriz, şey yapacağız. Dolabının menteşesi çıkmış, onu yapacağız. Böyle arkadaşlar. Gidelim evde görüşürüz. Biz bir de resim çekilelim. Aynen evde görüşürüz. Sizleri seviyorum. Evet arkadaşlar, biz şimdi eşimin teyzesine geldik.
Bağır. Sen benim cücükümsün.
Migros, Hasan Migros'ta bir tane Fanta yoktu.
Ne aldın sen?
Ice tea aldım. <laughs> Vallahi bir tane Fanta yoktu.
Sen benim civcivim misin?
Hep kola vardı.
Sen benim cücüküm müsün?
Bana eşarp da yakışıyor ha. Değil mi? Hı? Hasan eşarp da yakışıyor bana.
Yes. Midem yine çok kötü.
<laughs> Sen çarpıldın bence. Bak bakayım. Hasan bak bakayım.
Demek bir şey yememem lazım. Zamanında
Dur resim çekeceğim. Hı.
alıştırmışım ya kendimi.
Valla sen yersen kilonu alırsın tekrardan.
Yemeyeceğim.
Hasan on kilo verdi ya.
Oo, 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 oo.
Aşkın umrumda.
Bak. Gülsün, gülsün, gülsün bak.
Ben de hiç utanmam. Oy.
Ayağını altından çıkarıp ayağa kalkmaya çalışıyor. Hadi git.
Aşkın.
Git bakayım nene mutfakta ne yapıyor hadi.
Şurayı, şuralarını sevmiyorum.
Git git git. Koş nene mutfakta ne yapıyor hadi.
Miraç bak Miraç.
Hele koş nene mutfakta ne yapıyor?
Gel Miraç. Gel.
Dede nerede dedi?
Miraç hiç umurunda değil ki. <laughs> Hı. Miraç Kerem.
Ağzı hep böyle.
Aşkım.
Bu kadar benzerlik yok. Yemin ederim.
Takip etsene onu.
Aynı sen.
Sola mı döneceksin? Yüzü bana. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ben bugün neredeyim? Bugün Pınarlara geldik arkadaşlar. Yine birinci gün kombinimi giyindim. Bugün bayramın üçüncü günü. Aslında farklı bir şey giyinecektim ama inanın ki biraz grip olmuşum. Boğazlarım ağrıyor, burnum ağrıyor. Nefes alamıyorum resmen. Hemen dedim bunları giyineyim çıkayım. Bugün Pınar'ın e, aslında Pınar kendi çeyizini sermiyor da e, erkek tarafından gelen çeyizler var arkadaşlar. Onları sizinle paylaşmak istedim. Az önce geldim. Hasan'la Miraç Kerem'i bıraktım. E, sağ olsun Hasan beni eve, buraya kadar bıraktı. E, işte bir kasaba falan uğrayacak. Arabanın bir ihtiyacı var, ona falan bakacak. Ondan sonra eve geçecekler. Üç buçukta da onlar gelecek Allah nasip ederse. Şimdi arkadaşlar ben e, geçen gün Pınar'ın res, videosunu yani nişanını size çektiğimde beni daha rezil ettiniz. Pınar niye böyle yapmış? Ne şöyle. Alan öyle bir şey demeyin ya. Ya biz elimizden geleni yaptık. Pınar zaten çok güzel. Dediğiniz gibi sadece makyajı biraz koyu olmuş. Başka hiç bir sorun yoktu yani elbisesinde. Şimdi ben size böyle yavaş yavaş buraları göstereyim. Ne var ne yok. Erkek tarafından gelenleri de size yavaş yavaş çekeceğim. Onları da göstereceğim. İçeride dedikodu time var arkadaşlar. Sohbet muhabbet. Beni de çağırıyorlar. Ben de oraya gideceğim. Size böyle küçük küçük keseceğim. Bu arada bayramın ikinci günüyle bir, üçüncü gününü. Pınar gel böyle. Pınar'ın elbisesinin kombinlerini göstereyim. Ne kadar güzel.
Bak. Merhabalar. Güleyim de şimdi gülmemiş demesinler.
<laughs> Aynen kanka, o neydi öyle, yok makyaj. Bak dur bir dakika aşkım. Arkadaşlar Pınar'ın kombini de bu. Bu ne kombini? Bu çeyiz kombini mi? Şimdi ben anlamadım.
Ya
Çeyiz mi geliyor? Ne oluyor?
çeyiz geliyor. Ya çeyiz derken hayır ya bohça.
Ha.
Yani erkekler bayram erkek tarafı bayram için hediyelikler getiriyor.
Ha, bayram hediyesi gibi.
Bir nevi bohça, nişan bohçası.
Ha. Tamam, bunlar da var arkadaşlar. Pınar'ın e, bu bu çok güzelmiş ha.
Daha gelmedi bu buraya gelenler zaten.
Ben bunu büyük biliyorum.
Maraş'tan yaptım.
Aa.
Evet. El yapımı tamamen.
Oyma ha.
Aynen fırınlanmış oyma el yapımı.
Aynen, çok güzel. Bunu sen nereye koyacaksın o evlendiğinde?
Ya ya yatak odama koyarım.
Bilmiyorum, eve aldığımızda bunu da e, Kur'an sandığı yaptırmıştım.
Ay dur. Ay Allah kabul etsin. Çok güzel bu da.
Bu da takı sandığı. Kaynanam takıları getirdiğinde bunun içine korur.
He. Bu tarak?
Bu da, o da Maraş usulü.
He. Bu da Maraş'tan geldi kanka.
Aha, aynen, ikisi de Maraş'tan.
Bu nereden geldi? Bunu Trendyol'dan aldı.
Onu şey internetten Kur'an hediyem sayfasına yaptım.
He. Bu çaycı mı bu ne?
Bunu ablamla kaynanası hediye getirmiş şimdi Aynen.
Ha, teşekkür ederiz. Bu ne kanka? Barnoz mu?
Bu şey ya, bornoz takımı.
Ha, çok güzel.
Karaca'dan almıştım bunu.
Şey gibi kız, kadife ha.
Bilerek şey aldım, kaynanam da açık renk almış ya.
Hmm. Burada da Pınar'ın arkadaşlar makyaj ürünleri var.
Burada olanlar bir.
Ha, burada olanlar.
Onların getirdiği hediyeleri de yok.
Kayna... Kapı mı çaldı? Ha, burada ne var aşkım?
O da yine hediyelikler.
Ha, hediyelikler. Tamam.
Aynen, bana kıyafet olarak hediyelikler.
Ha, bu da hediyelik.
Onlar getirince devamlı çekersin.
Tamam, devamını çekeriz arkadaşlar. Pınar da çok güzel olmuş. Kanka senin şöyle bir resmini alayım da.
O, Esin alırsın ya.
Aşkım kendine gel.
O boydan öyle. <laughs>
<laughs> Boydan alayım. Evet. Allah sağ salim hayırlı bir şekilde evliliğini nasip etsin inşallah. Ben de böyleyim arkadaşlar. Her zamanki güzelliğim. Kanka niye böyle dört yerde ayna var? <laughs> Sen dört yerden mi bakıyorsun kendine? Ne yapıyorsun? Çok güzel olmuşsun. Elbiseni nereden aldın şimdi onu da sorarlar.
Ha, şey, e, bunu geçen sene almıştım. Bu sene almadım da.
Ha.
Geçen de Due diye bir şey Menderes'te sayfa vardı.
Pantolon.
İkisi takım zaten.
Diyor mu?
Due diye.
Due. Ha, çok güzel. Gerçekten bayıldım. Güle güle kullan aşkım.
Kenardan çıkar çıkar koy.
Ama sen biliyorsun onun şeyini, sen çıkart koy. Gel sen yemeği biliyorsun gel.
Var ya bir şey söyleyeyim mi? Keşke böyle altı böyle kağıt olan şeyler var, ondan alsaydık. Fatoş eline sağlık yavrum.
Mersi canım.
Çok da güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Fatoş abla buradan başlıyor
Şimdi ilkini nasıl çıkaracağım? İlkini çıkartayım mı?
İlki kötü olsa da sorun değil.
Bak bak. Bence
Kestin mi sen onu?
Kestim.
Bir daha kes istersen.
Evet çıkar.
Heh, tamam çıkıyor.
Düzgün koy da bu şey.
Aman dikkat et yerine düşme.
Bu da şu, şu
Ha, oradan destek al.
dur, eline yakışmıyor.
Alttan destek al.
E şunu tutsan aşkım beni.
Heh.
şu, şu var. Şunu yapsana, bunu yapsana.
Bismillahirrahmanirrahim. Heh, tamam.
Ver bana, ver onu.
Ha, dur dur onu alınmaz. Ya, tamam bir tane çıktı ya.
Fatoş ne güzel yaptın ya. Ne güzel koydun.
Tamam bir şey olmaz. Buna bizimkilerden birine veririz, bir şey olmaz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur bakayım. Bir dakika Fatoş, bırakır mısınız?
Al canım sen koy.
Eline yakışmıyor senin.
Aynen. Aynen yakışıyor.
Evet arkadaşlar biz e, nişan <clears throat> tepsilerini, tepsi midir nedir bir şeylerini bekliyoruz artık. Dermanım kalmadı. Ay, aa papağan bekleyin. Bak bak papağana bak. Kız papağan papağan burada var. Geldi. Ayşe sanki onu bekliyordu. Gel bak gel. Bakın papağan.
Burada. Dün iki taneydi.
Hani
Kanka bak papağana gel buradan bak bak.
İki taneydi dün, biliyor musun? Çok pahalıymış onlar.
Gel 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 gel.
evet, bak bak yeşil var ki rengi görünüyor.
Gel gel.
Değil mi acaba?
Aa.
İki taneydi diyor şurada.
Kızım bun
Berat diyor ki eğer yabani ise diyor iki buçuk milyar tanesi. Yabani değilse
Annem gibi yakaladı ya, ufak yavru yakaladı ya da altı yüz milyon dediler.
e, galiba Kaçtı?
Pınar altı yüz.
Kaçtı şey?
İşte bu Berat dedi ki yabani ise iki buçuk milyar.
Ayşe bunlar şeyden geliyor. Seyfi Demirsoy'dan geliyor Ayşe. Bu papağan evet.
Bu. Evet evet.
Seyfi Demirsoy'dan.
Oradan götürüyorlar hep.
Aa.
Aha, orada bir sürü varmış.
Bunlar bir de konuşuyor biliyor musun?
Aha, çok güzel ama.
Tüm yakalayabilsek
Pınar benim annem balkonda yatıyormuş. Bu gelmiş demiş ki bayan telefona bak, bayan telefona bak. Annem de diyormuş ki kız ben cinlendim mi? Kim bana diyor telefona bak. <laughs> Bayan telefona bak.
Gel gel bana gel. Alacağım.
Gel Pınar da yeşillenmiş. Pınar gö
Aşırı heyecanlı.
<laughs> göbeğim ve ben. Bekliyoruz.
Kendi şeyimin hariç. Be- Beni çekiyor ben. Bak görün.
Eltimiz. Evet erkek tarafı geldi. Şöyle. Kanka nasıl yapacağım? Şöyle.
Güzel bir
Şunun üstüne de koyabiliriz kanka.
Büyük şeyler orada da koyalım.
Kız Ayşe sen elleme, sen hamilesin bırak.
Büyükleri alırız buraya o zaman açar. Ya da taşırız.
Ayşe sen yapma.
Tamam kızım.
Bunlar şöyle koyalım. Fotoğraf çekilen en son yaptık giderler.
Daha var mı? Ay maşallah.
Daha var mı? İçeri girseydiniz.
İçeriye bayanlar içeriye geçiş yok.
Şöyle elden ele vereyim mi?
Ver.
Hemen şöyle koyayım.
Onu öyle yap. Kanka sen hemen dur, senin resmini alayım. on saniye. Tamam, çok güzel oldu. Sonra artık açılışta falan eğer açılarlarsa gösteririm size.
Gerek yok yani.
Ha çıkarmana gerek yok, aynen al.
Bunlar teyze, bunlar da benim yenge. Al canım. Al bunlar da Ayşe. Ayşe sen alma.
Ha bunlar da görümcemin getirmiş. Sarışın görümcem.
Ya, bu da mı onun?
Evet o da onun.
Ayşe dur bir ben şöyle geçeyim, video alayım mı?
Tamam. Bunlar. Bir de bu bir de battaniye var onun. Tamam bak. Bunlar görümünün getirdi. Ayşe.
Tamam. Bunlar biliyor zaten.
Bu da, bu da görümünün getirdi. Bu da görümünün getirdi. Yani.
Al canım. Onları da götürün.
Al.
Bunlar sizin getirdikleriniz havlular.
Bunları da alın.
Sen şöyle geçsene. Video alıyorum ya ben.
Yengemin de battaniyesi vardı ama.
Hasire.
Video alıyorum ya ben.
Ha battaniye getirdim.
Habire eğilip kalkıyorum.
Bunu da alın. Bu da
Onlar ayakkabıları, çantası.
Bu da ayrı çanta.
Aynen.
Bunları da götürün. Bu türleri almak lazım.
Şal ve
Ver anne, hiç çıkartmayın. Hep çalıştı.
Bunlarla gidip aldım.
Bu da ayrı iki tane şey. Bu da şey.
Ben böyle bıraktım, sen şey yaparsın. Asya'nın. Yengem de battaniye getirmiş içeride herhalde battaniye.
Hepsi içeride, battaniyeleri getirmedik.
Battaniyelerin hepsi içeride. Yatak örtüleri. Onlar bilindik zaten ha. İçeride onlar.
İçinde ne varsa o dışına çıkıyor onlar.
Sadece bu görünmeyenler.
Fotoğraf fotoğraf ya. Ben arada bir fotoğraf çek.
Çekiyorum çekiyorum.
Bunlar hep gerek oldu. Biri lazım olur.
Bunları alsınlar sonra. Bunlar o da senin aldığın kıyafetler herhalde.
Ha o şey.
Gidip aldığımız.
Turgay'la aldıklarımız.
Onlar da açın istersen.
Ha, bunlar da
Onlar da kıyafet
Terlik, kıyafet,
Yazmaları.
makyaj çantası.
Bunlar da iç çamaşırlar
Makyaj çantası falan almışlar.
Evet, bu ayrı pijama.
Bir daha taksın. Söyleyeyim bir daha taksın.
Çıkarım bir daha.
Ben geldim.
Halam ben içine kadar
<laughs> Yetişemedik ama olsun.
Çeken oldu sandım. Ha çekti çekti. Çekti. Ha çekti.
Kanka.
Tamam tamam bekliyorum.
Onu öyle koyacağım, sen masada ye. Aman misafir var, misafir işte orada yemeyin.
Gel anne. Ayaz, Ayaz gel biraz burada bizim yanımızda kal.
Çok güzelmiş, güle güle kullan.
Gel.
Poyraz'ın yanında ye. Pınar onu getirsene masada yesin, getirmesin.
Hadi yemek ye.
Biz masada dayı koy buraya.
Bak bir sürü çocuk var, tek sen ağlıyorsun. Bak burada bir sürü çocuk var.
Pınar çok koymasın. Çok çok yemesin.
Pınar'cığım her şey çok güzeldi canım. Her şey. Özellikle sen. <laughs> Kız bakma bakma gözün kalır. Kanka altınların da çok güzel. Boynun ağrıyorsa ben tutarım.
Ben sahte sahte.
Aa, sahte mi?
Kolum ağrıyor ama kanka.
Ha.
Sahte sahte.
<laughs>
Ya nereden alacaklar bu kadar pahalı?
Kanka bak ya yardıma.
Boyun kadar.
Aynen. Yardıma ihtiyacın olursa ben buradayım. Kanka bu zincir boyun kadar var ha.
Bir buçuk aynen. Bir santim bana
<laughs> Sen bir elli beşsin. Gerçekten.
bir altmış bir.
Ha bir altmış bir pardon. O biri de unutmuyoruz. Arkadaşlar her şey çok güzeldi Pınar'cığım. Her şey gönlünce olsun. Sen de çok güzelsin.
Kadar ederim yanımda olduğun için.
He? Rica ederim.
Atlattık.
Aynen. Vallahi her şey çok güzeldi. Ben biraz benim boğazlarım ağrıyor. Onları kim atmış? Ayşe'nin işidir. <laughs> Vallahi her şey çok güzeldi. Makyaj ürünleri şu bu. Onları açmadık. Seninkiler zaten burada.
Aynen hepsi genel olarak.
Bu yatak döşekleri de açmadık.
Aynen.
Ama
Şeyde görünmeyenlere bir adet zaten bohçada hani
bu şimdi bayram hediyesi değil mi kanka?
ya bohçayla bayram.
Bu çeyiz değil. He.
Bayram hediyesi bu kanka. Bir tane bilezik, diğerleri zaten takıydı.
He. He.
Bunlar da bohçaya yani çeyize yardım.
Aynen.
Bohça. Bize nişan bohçası bu.
Aynen aynen. Çok güzeldi.
Birleştirmiş olduk.
Güle güle kullan, inşallah sağlıklı olsun. Hadi ben de kaçıyorum. Allah'a emanet ol. Seni seviyorum. Evet arkadaşlar. Hasan geldi beni aldı sağ olsun. Oğlumla birlikte. Tosunumla. Ölürüm ona.
Gözleri nasıl gireyim?
Oy onun gözlerine kurban. Şimdi ben bir dinleneyim beş dakika, belki eğitimlere gideriz. Orada bir eczane bulursak bize bir ilaç alalım. Ben içemem değil mi soğuk algınlık? İnşallah Covid değiliz lan. Hasan da dalmıyorum diyor. Dat. Dat dat. Ay, bismillah. Evim evim güzel. Evimin kokusu çok güzel. Evimin bir kokusu başka. Boş ver Gucci ya da Prada'yı. Ay. Miraç. Gel. Gel anne kurban olsun gel. Anne gel. Gel gel. Gel. Evet aferin. Aferin. Heh. Hadi gel, hoş geldin. Hı. Gel.
Benim bulduğum yüz liralık beşik Edremit'te.
Heh. <laughs>
Kadın demiş ki yazı başında, dedim abla orası neresi oluyor? Demiş numara sana konum atayım. Konum atmış. Bir baktım iki yüz elli metre. Şey, iki yüz elli kilometre Edremit.
Kilometre. Çık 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 çık.
Baba. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Ben çekerken mutlu olmuştum. Yani güzel <laughs> anılar biriktirerek. Tipimde kaymış. Arkadaşlar inanır mısınız? O kadar hastayım. Ha bu arada konudan konuya atlamam meşhurdur. Eltimler geldi kaynım. Normalde biz onlara gitmeyi düşünüyorduk. Ondan sonra ben dedim ki Hasan dedim ben biraz rahatsızım dedim. Dur biraz dinleneyim dedim. Belki öyle gideriz. Baktım eltim aradı. Size geliyoruz diye. Hadi dedim bari size gelin daha iyi. Ondan sonra işte çay. Çay demledim. Bu arada Hasan ciğer yapmıştı. Ben de bulgur pilavı yaptım. Ayakta duramadım ama çok kötüydüm vallahi. Böyle zaten sesimden de belli. Gözlerim falan açılmıyor. Boğazlarım. Miraç. Miraç Kerem de ağlıyor. Burnu akıyor. Öksürüyor. Allah Allah. Allah şifa versin hepimize. Hasan da keza öyle. Ay. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Pınar'ın çeyizi çok güzeldi. Hani fazla açma, çekmediğim şeyler de oldu. Bayağı bir şey getirmişlerdi. Bayağı bir güzeldi. İkramları çok güzeldi. Normalde bana patates salatası düşmüştü <laughs> yapayım diye. Ama şey olduğu için, çok olduğu için vazgeçtim. Bu <clears throat> bayram bayram çeyizi arkadaşlar. Hani geline bohçası. Ondan sonra böyle çok güzeldi. Yatak örtüleri falan aşırı güzeldi. Zaten Pınar'ın kolyesine bittim. Şey, ne? Kız kardeşim aradı. <laughs> Neyse. Ee, güzeldi ya. Kolyesi falan, bileziği, e, bayram hediyesi falan. Pınar'ın zaten takımına bittim. İşte ben de öyle takımlar giymek isterdim ama ben onlara giyersem şey gibi olur. Takım ağı giymiş hani ağlar oluyor ya, öyle olur mu arkadaşlar? Ona öyle. Bana olmaz. Çünkü ben kiloluyum ya. Ya belki bana göre de vardır da. Ama bana her şey yakıştığına ne diyeceksiniz arkadaşlar? Her şey bana yakışıyor valla. Neyse. Güzeldi ya gerçekten, ben çok eğlendim bugün. İşte bir hastalığım olmasa yarın da Hasanlar aldığımız bahçeye gidecekler, arsaya. Onu arsa mıdır, bahçe midir nedir ben de pek bilmiyorum ama kiraz ağaçlarını havalandıracaklarmış. Böyle çapa falan atacaklarmış. Bana dedi gel sen de, ben dedim ben hastayım ya. Hasta olmasam belki giderim.
Bu arada arkadaşlar beni bütün akrabalarım izliyormuş. Ben şok. Ulan bari izliyorsunuz, niye bana söylemiyorsunuz? Ay. Beni bütün sülalem izliyormuş arkadaşlar. Neyse, hepinizi seviyorum. Yorum yapmıyorsunuz bu arada. Gözümden kaçmıyor değil. Neyse ben çok fazla konuşmayayım. Gerçekten nefes alamıyorum. Zaten kilolu olduğum için e, ciğerim, böbreğim hepsi de büyük olduğu için fazla oksijen gitmiyor. <laughs> Beynime de gitmiyor. En iyisi ben kapatayım biraz, hemen direkt Miraç Kerem de uyuyor. E, Hasan da kaynımları bırakmaya gitti. E, hemen uyuyayım biraz, kendime geleyim. Sonra yine görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bayramınız tekrardan mübarek olsun. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin de gözlerinden öpüyorum. İnşallah Rabbim nice bayramlara kavuşturmayı nasip etsin hepimiz arkadaşlar. Sağlıcakla kalalım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.